Bayanlar baylar, sevgili çocuklar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Normalde yayladayız. Mutfakta çekim yapmıyoruz, dışarıda çekim yapıyoruz ama bugün kameramanımız makarna istedi. O yüzden ona makarna yapacağız. Ne zamandan beri de benim aklımda bir makarna tarifi vardı. Böyle nasıl bir tarif yapsam yapsam diye konuşuyorduk. Sevgili kameramanımız dedi ki sen söyle, ben söylemeyeyim.
iki bin on üç yılında yediğim bir makarnanın tadını unutamadım. yedi yıldır istiyorum.
yedi yıldır istiyor. Yapmadım mı? Yapmadım herhalde. Değil mi? yedi yıldır.
Yapmadım, hayır.
Tabii farklı farklı makarnalar denediğimiz için yapamamıştık ama kısmet bugüneymiş. Bugüneymiş. Şimdi yedi yıl önce Temmuz iki bin on üçte Facebook'tan baktım, fotoğrafını atmışım böyle. Eğer programdan koyabilirsem o fotoğrafı da şu sağa sola bir yerlere koyacağım işte. Bilmiyorum, koyarız da biz gene sağa sola bir yere koyacağız. Oradan bakarsınız. Böyle bir makarna yapmıştım. Ve e, sen çok beğenmiştin. Ben de çok beğenmiştim. Çünkü neydi malzemeleri? İşte mantar vardı. Ondan sonra kremamız vardı. E, fümemiz vardı. Hindi füme veya normal füme. Kaşarımız vardı. Ve e, makarnamız vardı. O fotoğrafta da görmüşsünüzdür. İşte domates, e, kaşarlı domates e, çorbası vardı. Salata vardı. Turşu vardı ve makarnamız vardı. Şimdi suyu kaynattık. Bakın su burada kaynıyor. İki kaşık kadar tuz atıyorum. Altını açıyorum. Zaten kaynamıştı suyumuz. Ve burada güzel bir penne makarnamız var. Bir paket yapacağım. Üç kişiyiz zaten. Heh. Bir paket makarnamızı koyduk. Şimdi makarnanın haşlanmasını bekliyoruz. Bu arada makarna haşlanırken biz diğer işlemleri yapacağız ama biraz makarnanın haşlanmasını bekliyoruz. Yeni bir videoya tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Umarım bu makarnayı sizler de beğenirsiniz. Böyle ev haliyle çıktım işte, şortla, terlikle falan filan. <laughs> Ne yapalım yani, oturuyorduk. Makarna istendi, iş başa düştü, yapacak bir şey yok. Ben de pasta börek isteyince ona şey yapıyorum yani. Diyorum ki mesela canım çok fena çikolatalı San Sebastian istedi diyorum. Hemen ertesi gün orada. Onu da nereden takip edeceksiniz? Kalori bombası hesabından. Onu da yazıyorum. Instagram'a girip kalori bombası hesabını takip ederseniz eğer orada da çok fena tatlılar var. O da tatlılarla, pastalarla, böreklerle millet titretiyor. Ben de sakatatlarla, tuzlarla ara ara tatlı tarifleri çalıyorum ondan ama olsun. Hadi makarnamız kaynıyor. Bir karıştıralım bir dakika. Evet. Şöyle bir karıştıralım. Sonra diğer işlemleri ufaktan ufaktan başlayalım. Şimdi makarnamızın olmasına son bir iki dakika var. Biz bu arada hemen mantarları oyuna alalım. Mantar yıkanır mı yıkanmaz mı? Bir şey demiyorum. Siz diyorsunuz. Mantarları şöyle direkt böyle çıkarır çıkarmaz. İyice yıkadım ben sirkeli suyla. Tertemiz oldu. Bütün toprağını, taşını, her şeyini bıraktı. Mantarlar tamam. Makarnamız da tamam. Şimdi altını kısalım. Hemen bunu böyle bir alalım. Şöyle bir süzgecimiz var.
Süzgecimize koyalım. Şimdi domatesli falan yapmadığım için suyunu kullanmayacağım. Mesela domatesli falan yapsaydım suyundan biraz ayırıyordum. O yapmış olduğum sosun içine makarnanın suyunu koyuyordum ama bunda gerek yok çünkü e, şeyden koymayacağız hiç. Bu tarz bir şey direkt mantarlı kremalı yapacağımız için. Şimdi biraz şu tencerenin dibindeki e, o sular bir gitsin. Ondan sonra hemen mantarları ekleyeceğiz. Mantarlarımız da burada. Bak tenceremiz ısınmaya başladı. Hemen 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 mantarları oyuna alalım. Gelin bakayım mantarcıklar. Evet. Heh, şöyle yapalım. Tamam. Şimdi burada mantarları güzelce bir soteleyeceğiz. Önce bir suyunu bırakmasını sağlayacağız. Bir suyunu bıraksın. Sonra suyunu geri çektikten sonra ne yapacağız? Fümemiz var. Şimdi burada füme konusunda olay size kalmış. Ee, ben yaylada olduğum için e, şey et füme bulamadım. Dana füme. Hindi füme vardı. Hindi füme aldım. Çok önemli değil. Size kalmış. Şimdi burada şu bir parmak kalınlığında şöyle bunları güzelce uzun ince jülyen şeklinde kesiyoruz. Sonra bunları şöyle tel tel ayıracağız. Heh, şöyle göstereyim. Evet. Hatta şöyle yapalım. Şuradan ben bir tabak alayım. seksen yıllık tabaklarımızı alalım. Tabii yaylada olunca her şey böyle evdeki kullanmadığımız eşyalardan oluşuyor. Üzerine koyacağımız kaşarımızı rendeleyebiliriz veya doğrayabiliriz. Ben tabii mutfakla uğraşmayı sevdiğim için bunu ne yapacağım? İnce ince şöyle güzelce bunu doğrayacağım. Mantarlarımız o bırakmış olduğu suları geri çekti. Bakın hiç su kalmadı. Şimdi ne yapıyoruz? Ben bu arada biraz böyle mantarları çıtır olsun diye hafif böyle bir zeytinyağı gezdiriyorum. Çok hafif bakın, yani iki e, yemek kaşığı kadar diyebiliriz. Şöyle güzelce mantarları mühürlüyorum burada. Evet. Heh, biraz böyle bir şey olsun. Bu arada mantarlar bakın ölmedi. Burada önemli olan nokta şu: mantarları öldürmeyin. Biraz böyle diri kalsın, ona dikkat edin. Ben yıllardır böyle yapıyorum. Hiç de yanılmadım bu konuda. O yüzden olay tamamen sizde. Bakın şimdi. Evet, bu kadar tamamdır. Şimdi ne yapacağız? Şu jambonlarımız var ya, fümelerimiz, özür diliyorum. Fümelerimizi, hindi fümelerimizi attık. Şimdi fümeleri de böyle hafif çeviriyoruz. Fümeler de bir ateşi görsün. Bir kendine gelsin, bir titresinler şeyin içinde. Heh, şöyle güzelce. Bunu böyle Pişiriyoruz. iki dakika falan buradaki işlemimiz. Şeyi attıktan sonra, fümeyi attıktan sonra. Hafif kalsın. Şimdi geliyoruz kremaya. Biraz tuz ekliyorum. Hiç tuz atmadık çünkü. Evet, yeter bu kadar. Evet, tam istediğimiz gibi oldu. Şimdi ne yapacağız? Hemencecik kremamız var ya, bir paket krema koyacağız. Evet. Heh. Şimdi bu da tamam. Şöyle bir karıştıralım. Biraz krema kendini çeksin. O sulu halini biraz toparlasın. Yani süt gibi olmayacak. Anladınız mı? Şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Kremanın kendini toparlamasını bekliyoruz. Krema da kendini toparladı. Bakın o sıvı hali gitti. Biraz böyle hafiften toparladı. Çok az daha toparlasın istiyorum. Bakın şu kenardaki kabarmalardan anlayabilirsiniz zaten kendini toparladığını. Evet. Buraya kadar her şey yolunda. Şimdi artık devreye makarnaları sokabiliriz. Heh. Evet. Heh. Güzel. Bu da tamam. Şimdi güzelce bunu böyle krema, sosu her yere ulaşana kadar güzelce şöyle alttan alttan alarak karıştıracağız. Evet. Şöyle. Şu alttan girin, kenardan hiçbir şey olmaz. Heh. Evet. Çok kremalı seviyorsanız ee, bir paket daha kullanabilirsiniz. Çünkü bizim makarnamız biraz çoktu ama önemli değil. Bence bu kadar krema yeterli değil mi? Yeterli mi sence?
Hı hı. Evet yetişiyor.
Tamam. Hı. Şöyle karıştıralım. Makarnamız da soğumuştu. O da bir ısınsın. Altını kısalım. Haydi artık bunu yemeğe geçelim. Bir de orada yiyelim bakalım nasıl. Bir, bir, bir tat farkı var mı yani? Şimdi ayakta olmaz. Bir oturak bakayım. Oturup yiyince illaki bir tat farkı olacaktır. Bir de havada serin ya, mis gibi ter, terledik şu an burada. Haydi o zaman hemen sunumu yapıyoruz ve sofrada görüşüyoruz. Evet, hazır mıyız?
Evet.
Hazırsın. O zaman son dokunuşu yapalım. Ne yapalım? Şöyle bir kaşar atalım.
Kaşar.
Heh. O da böyle hafiften hafiften. Tabii bu rüzgarda erirse eğer, <laughs> bu sıca- <laughs> sıcağıyla çok sanmıyorum ama inşallah erir diye ümit ediyorum ya. Bir de böyle soslu turşu çıkardım yanına. Ee, biliyorsunuz soslu turşuyu. Ee, onun tarifi kanalda var. Çok soruyordunuz. Ee, onu da yaptık yani. Öyle söyleyeyim.
Nasıl bakın bakayım. Biraz soğusun mu acaba? Yok pardon, soğusun mu diyorum. Kaşarlar erir mi acaba düşünüyorum ama bence çok eriyecek gibi durmuyor değil mi? Soslu turşumuz da güzel.
Bu havada zor.
Bir bakalım bakalım. Bir bak sen söyle, yedi yıl önce yemiş olduğun gibi var mı? Bak bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakayım. Tuzu yerinde ha.
Şu an yemeğe devam ediyorum.
Hiç konuşmuyorsun.
<laughs> Daha iyi olmuş. Eline sağlık.
Özlemişsin acaba ondan mı? Hayır, ben yedi yıldır niye yapmamışım onu merak ettim.
Gerçekten çok lezzetli. Farklı tariflerden sıra gelmemiş. Sakatattan.
Sakatatlardan sıra gelmiyor. Yalnız turşu da var ya.
Hatırladığım kadar var.
Şimdi biz bunun körili versiyonunu da denedik. Ee, ama sen senin o damak tadına çok uymadı sanki.
Hı hı. Hı hı.
<clears throat> Normalde kremalı mantarlı tavuğu seversin ama bunda uymadı.
Kesinlikle. Kesin makarna daha hayır. Bu, bu on numara olmuş.
Biraz böyle karabiber atabilirler isterlerse.
Hı hı.
Ee, tane karabiber onu atabilirsiniz. İstiyorsanız aynı tarife köri ekleyebilirsiniz. O da olur. İsterlerse. Ee, ama güzel ve lezzetli bir makarna.
İsteyen kremayı arttırabilir.
Aynen yani biz bir paket yaptık. Açık konuşmak gerekirse bence biraz az. Ama sen iyi diyorsun.
Bana yeter. Ama iki paket girilebilir. Seven olduğun sürece.
Yani kremayı seviyorsanız iki paket yapıştırın gitsin ya. Yalnız iyi olmuş ha. Yerde de serin serin.
Ellerine sağlık. <laughs> Ellerine sağlık.
Öğlen yemeğimizi de makarnayla. Yalnız mantarlar gerçekten güzel. Diri diri. Bilginiz olsun. Demiş olduğum yöntemle yaparsanız eğer diri diri kalır. Valla makarna tarifi de çok fazla isteyen vardı. Bu da güzel oldu. Mesela başka neyle olabilir? Salamla yapabilirsiniz. Salam olabilir.
Her türlü sosisle de olur.
Sos olabilir. Sucuk olmaz. Niye? Krema var çünkü. O çok baharatlı olduğu için sucuk olmaz. Pastırma da olmaz. İşte dana fümeyle yapabilirsiniz. Hindi fümeyle, jambonla yapabilirsiniz. Sosisle yapabilirsiniz. Ee, peynir yerine cheddar kullanabilirsiniz.
İçine de atabilirler.
İstiyorsanız rendeleyip kremasından sonra İçine de atabilirsiniz. O da olabilir. Yani burada aslında olay tamamen sizin damak tadınıza göre şekilleniyor. Diyorsanız ki ben mantar sevmiyorum. Mantarsız yapın. Ben jambon sevmiyorum. Jambonsuz yapın.
Bu bir fikir.
Yani çok fazla soru geliyor çünkü hani atıyorum mantar koymasam olmaz mı? İşte jambon koymasam olmaz mı? Daha önceki tariflerden yola çıkarak konuşuyorum. Mesela soslu bir et yapıyorum, tavuk. İşte onu koymasam bunu koymasam hiçbir sıkıntı yok. Yani istediğinizi koyun. İstemediğinizi koymayın. Mutfakta şef sizsiniz. Ben mesela yemek yaparken sadece acı olayını sorarım. Geri hiçbir şeyi sormam. Yani acı ya yiyor musunuz? Mesela ev halkı acı yemiyor. Acı koymamaya da çok az koyarım. Ama yok o dana eti yemiyormuş. O koyun eti yiyormuş. İşte ne bileyim o e, bilmem ne eti yemiyormuş. O zaman mutfağa gidecek. Peynir, zeytin, domates yiyecek, değil mi?
Hı hı.
Çünkü her yemeğin bir bence yakışan şeyi var. Yani
Yemem diyenler de en sonunda yiyor. Önemli olan o.
değil mi?
<laughs>
Mesela ben yapıyorum, yemem diyorlar. Acı benden çok. Mesela o acılı ekmek. Evde kimse acı yemiyor. Ben acılı ekmeği yapıyorum, çıldırıyorlar.
Evet.
He. Sevgili dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Var mı söylemek istediğim şey?
Ellerine sağlık. Özlemim geçti.
Güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Bir daha iste.
Bundan sonra iste yaparım ya.
<laughs> Bir daha hatırlatırım yedi sene sonraya.
<laughs> Tamamdır. Eline sağlık senin de.
Afiyet olsun.
Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın. Sen de el sallayabilirsin böyle. Görüşürüz. Hadi bay bay.
Görüşürüz.